Ailemle bir ilişkiye giremiyorum. Eş, eşya varıyorum, ondan ilişkiye giriyorum.
Nasıl yani?
Şey yapabiliyorum eşyanın.
Dur. Dur.
Ya ayıp olur.
Şimdi ben üç seneye kadar normal bir hayatım vardı. Üç senedir karımla ilişkiye giremiyorum.
Evet.
Aslında bu şarkıda şey vardı. E, yalandan dolandan bıktım. Bu Rus orospulardan.
Ay bir dakika. Evet.
Yani benden beraber olursan çocuğunu görebilirsin mi dedi.
Evet, aynen öyle oldu.
Sen ne yaptın?
Yattım.
Anlamadım.
Yattım.
Olmuyor Sabit Bey.
Sen benim namusumsun.
Anladın mı? Ben koca istiyorum. Biraz insan eylesin beylesin. Ben de kadınım.
Ya Sabit abi. Sabit.
Şey, evlenebiliriz de.
Ya ona söyle bak adam.
Evleneceğim diyor seninle.
Ev, evle, ev, evlenebiliriz diyorum.
Ya Sinan kadın seninle evlenmek istiyor.
Evlenebilir miyiz?
Evet.
Ee, tamam, olabilir.
Kapat şu telefonu, kayacağız sikerim.
Öbe öbe. Şşş. Alo, ne yapıyorsun ya?
Öyle, öyle konuş.
Çocuğu görmek için ben de ondan yattım. Ya ayıp olur.
Ya haftada kaç kere beraber oldunuz evlendiğinizde siz?
Biz iki günde bir, bazen her gün, üç günde bir.
Ne oldu Sabit Bey, ne oldu da sizin aranızda cinsellik komple mi bitti? Adamcağızı korkuttun mu, ürküttün mü? Niye bu hale geldi bu iş?
Vallahi bitti. Yemin ederim vallahi bitti. Zaten dört ay beş ay oldu. Bazı kardeş hepten olduk onun.
Gelebilir. Buyursun gelsin.
Kızım ben reklama gideceğim. Benden ne istiyorsun bir söyle Allah'ını seversen. Kocanı buldum. Çocuğun kocana kavuştu. Sen kocanla dün akşam maşallah bir daha halvet olmuşsun. Daha ne istiyorsun? He?
Ya. Olmuyor olmuyor. Herhalde ben de elli elli üç yaşında kadınım.
Kadın duygularını iste, hissediyor.
Ya
Çok mu şart cinselliği yaşamanız kocanızla?
Buyur.
Kocanla illaki ilişki yaşaman şart mı bu yaştan sonra?
Herhalde.
He?
Herhalde kadının yaşı yok Yalçın abi.
Ne diyor?
kadının yaşı yok diyor.
Kadın.
Kadının yaşı yok.
Ha, kadının yaşı yok. Ben de kadının adı yok diyorsun zannettim de Allah rahmet eylesin.
Evet. Ben koca istiyorum, gelmedi o kara gözüme bakma.
Duygu Hanım'ı anıyorduk. Şimdi kocan seninle hiç mi ilişkiye giremiyor?
Hiç.
Am He.
Bana bak Yalçın abi. Kusura bakma bile kaba konuşuyorum. Ben ondan her gece bakıyorum bu işi yapmaya.
Ya.
Olmuyor olmuyor. E, hala aldım ona
He.
içiyor. Ona verdiler bir tane içiyor, iki tane, üç tane.
He.
Vallahi yemin ederim olmuyor.
Ya.
Ben terk ettim bu iş için. Ya erkek olacak ya bu yuvayı ben bozuyorum.
Hangi iş için?
Onun gibi istedim mi çok var dışarıda.
Hangi iş için?
Arkadaş. Kusura bakma, arkadaş var dışarıda.
Ya kardeş gibi olmayalım diyorsun öyle mi?
İstemiyorum kardeş gibi.
Ama son noktada olmuyor öyle mi?
Son noktada olmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor.
Nasıl abla?
Olmuyor. Ben onu diyeyim. Bu Türk erkekleri böyle mi?
Türk erkekleri böyle değil, hiçbiri böyle değil.
Yardım edin ya, ne olur yalvarırım size, siz de yardım edin ya. Herhalde ben de istemiyorum böyle ama canım istiyor koca.
Ya canını istiyor koca da yani e, kızım yaşın elli iki, bu kadar çok mu istiyorsun sen kocanla beraber olmayı?
İstiyorum. Çok istiyorum.
E, yedi sene olmuşsun zaten.
Olsun, kadının yaşı belli olmaz. Her yaşı, her yaş istiyor kadınlıkta bu.
Tabii tabii. Maşallah yedi sene yani nasıl bir şey yaşattıysan kadıncağız.
İstettin mi kendini hep istiyor.
He?
Hı hı.
Tabii tabii. Amcağız ba- bağlanın şimdi telefona.
O analık yapmış mı diyor. O, o nasıl söylüyor o kelimeyi bana? O nasıl söylüyor? Ya sen adam mısın ya? Sen adam olsan karını çocuğunu elini ayaklarının altına atmazsın be. Geri zekalı.
Olmuyor.
Olmuyor.
İyi de ondan önceki yedi sene olmuş.
E oldu. E benim de herhalde, ben de kadın duygularımı daha hissediyorum. Benim de canım var.
Sen biliyorsun ben zamanında ne kadar güzel insandım, ne kadar yakışıklıydım.
Ha, o zaman o zaman erkek o değil benim için.
Bunu sen daha iyi biliyorsun.
Bana bak, o zaman yapardın. Şimdi yapmıyorum, ben seni terk ediyorum.
Ya Deşka.
Sen benim namusumsun.
Sen o zaman yapardın ama şimdi yapamıyorum.
Seni kimseye yar etmem.
Daha ne konuşayım sana?
Ben sana söyleyeyim, gelir orada da bulurum seni. Seni kimseye yar etmem. Ben seni seviyorum.
Bana bak.
Ne namusuymuş ya, Bulgaristan'da erkek dolu ya. Erkek olursan geleceğim ya, Bulgaristan erkek dolu ya, erkek ol erkek.
Ben ne için uğraşıyorum? Ya biz ilişkiye gireceğimiz zaman olmuyor işte bunu. Sen de yardımcı oluyorsun.
Bana bak filmler, Yalçın abi.
Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Çare arıyoruz.
Yalçın abi.
Efendim kızım söyle.
Ee, film seyrediyoruz gene olmuyor bir şey.
Ne oluyor?
Film seyrediyoruz gene bir şey yok.
Ne yapıyormuş?
Film seyrediyoruz, film.
Gene bir şey yok erkek.
Ne filmi?
Seyrediyoruz ilişkiye girelim diye.
Bana bak, ben yapayım sana yapamıyorum bir şey.
Gene de
Sende bir şey yok. Sende erkeklik ölmüş. Buyur.
Senin yaş, yaş kaç senin yaş?
elli iki.
elli ikiden sonra kaç tane erkek bulacaksın sen?
Aha, sana çekileyim, kusura bakma Yalçın abi.
Ne?
Ha? Sana ben çekileyim Yalçın abi. Erkek mi yok?
Vallahi burada bak hazır bir tane resmi nikahlı kocan var senin. Kızım başka erkek aramana gerek yok.
Ne kocası ya, ne kocası ya. Üç sene benim burama kadar geldi ya.
Allah Allah.
nasıl yapalım, nasıl edelim?
Yalçın abi bu Türk erkekleri hep böyle mi ya?
Nasıl?
Bu Türk erkekleri hep böyle mi ya?
Bak Deşka sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikide bir de Türk erkekleri böyle mi böyle mi vesaire filan diyorsun da. Bu Türk'le, Alman'la, İngiliz'le, Fransız'la, Rus'la, Bulgar'la ilgili bir şeydi. Bu bir hastalık.
Ya hastalık ne biçim hastalıkıymış ya.
Kızım ne ya öğren öğren yapıyorsun da dün adama demediğin kalmadı. Söylesene şimdi diyorsun.
Söylerim Yalçın abi.
on altı yaşında bir kızı dedi zorla kaçırdı dedin. Beni aldattı dedin. En yakın arkadaşıma beni aldattı dedin.
Aldatı, aldattı, hala da aldatıyor. Hala da o kızla görüşüyor.
Adam yok öyle bir şey diyor.
Nasıl yok? Yok da o zaman ben size de çocuklarına niye bakmıyor?
Bana değil kocana söyle. Orada kocan kameradan konuş işte.
Çocuklarına niye bakmıyor Yalçın abi be? Utanmayı bilmiyorsun ki sen. Sen utanma diyen bir şey yok sende. Sende şeref olsa, namus olsa beş senedir sen karının çocuklarını bir şırpıntı uğruna ayaklar altına atmazsın be gurursuz herif. Ne konuşuyorsun karşımdan sen? Ne konuşuyorsun lan? Senin karının o kızdan ne aşağı yanı vardı?
Ya Hacer.
Hayvan!
Hacer.